Show Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı doksan çift sıfır sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı doksan sıfır iki.
Haberin merkezi Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün önemli gelişmelerini sizlere aktarmak için bu akşam da karşınızdayız. Cumhur İttifakı ortaklarının sürpriz randevusu için gözler bugün Beştepe'deydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan M H P lideri Bahçeli'yi kabul etti. İki lider bir saat baş başa görüştü. O randevuda gündem başörtüsü düzenlemesi iken İsveç Başbakanı ile görüşmesine ise Erdoğan'ın terörle mücadele uyarısı damga vurdu.
Yedi ay sonra seçim var.
Kritik zirvenin adresi bu kez Beştepe'ydi. Erdoğan ittifak ortağı Bahçeli'yi külliyede ağırladı. M H P liderini bir ay önce evinde ziyaret etmişti Cumhurbaşkanı. Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü teklifini ilk kez o görüşmede ele almışlardı. Anayasa değişikliği için kurmayların revizyon çalışması sürerken bir değerlendirme daha yaptılar.
Prensip olarak temel hak ve özgürlüklerle ilgili konuların halk oylamasına götürülmesini doğru bulmuyoruz.
İktidar öncelikle mecliste muhalefetle uzlaşma arayacak. Sağlanamazsa düzenleme Cumhur İttifakı teklifi olarak meclise sunulacak. Cumhurbaşkanının diğer konuğu İsveç Başbakanıydı. Yakasında Türk bayraklı rozetiyle NATO üyeliği için ikna ziyaretine gelen konuğuna terörle mücadele çağrısını tekrar etti Erdoğan.
Buranın caddelerinde terörist başının paçavralarıyla dolaşmalarını benim halkım gördüğü zaman hesabını bize soruyor. Bizim siyaset yaptığımızı da özellikle bilmeniz lazım.
Yaklaşan seçimleri de hatırlattı.
Haziran ayında tabii Türkiye'de bir seçim söz konusu. Bizim halkımızın karşısına çok rahat çıkabilmemiz lazım. Bunları da değerli dostumla paylaştık, görüştük, konuştuk ve ona göre de tabii adımlarımızı atacağız.
Siyasette uyuşturucu polemiği bir kez daha yargıya taşındı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sosyal medya paylaşımı nedeniyle beş kuruşluk manevi tazminat davası açtı.
Şimdi soruyorum. Bizim fotoroman nerede? Nerede Allah aşkına? Ya bir insanın onuru olsa, gram kadar onuru olsa bir dakika durmaz ve istifa eder.
Kemal Kılıçdaroğlu bir yalan ve suç makinesidir.
C H P liderinin istifa çağrısına İçişleri Bakanı sosyal medyadan karşılık verdi. Kılıçdaroğlu onursuzdur paylaşımı yaptı. Polemik bir kez daha yargıya taşındı.
Attığı bu uyuşturucu ticareti suçu Karşısız kalmayacaktır. Peşini bırakmayacağız, yanına bırakmayacağız, yakasını bırakmayacağız.
Bana diyorlardı ya ispat et ispat. Daha neyini ispat edeyim ya?
Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu baronları iddiasına Soylu tepki göstermiş, emniyet ve jandarma suç duyurusunda bulunmuştu. Bu kez yargıya başvuran taraf C H P lideri oldu.
Yakasını tut ve getir mahkemeye diyorsanız ona millet karar verecek, iktidara geleceğiz, göreceksiniz. Tek tek yakalarından yapışıp onlara hakimin huzuruna çıkaracağım. Hiç endişe etmeyin.
Soylu ise terörle mücadele üzerinden yüklendi bir kez daha. Mardin'de ele geçirilen silahları paylaştı. Kılıçdaroğlu niye yakaladınız diyecek diyemiyor paylaşımı yaptı.
AK Parti'nin H D P'ye yaptığı anayasa ziyareti İYİ Parti grup toplantısının da gündemindeydi. Görüşmeye sert tepki gösteren Meral Akşener, gerçek milliyetçi biziz dedi.
AK Parti vekilleri P K K ile bir tuttukları H D P ile aynı masaya otururken utanmadılar. Ya görüyor musunuz? Kadere bakın. Kimler kimlerle yan yana geldi.
O sözleri ayakta alkışlandı. AK Parti'nin anayasa değişikliği teklifi için H D P ile görüşmesini açılımcılar kumpanyası olarak yorumladı.
Sayın Erdoğan altılı masanın sağında, solunda, altında, üstünde ararken kendisi nihayet H D P'yi kendi bakan ve milletvekillerinin yanında bulmuş.
Grup toplantısında konuştu İYİ Parti lideri Akşener, altılı masada H D P de var iddialarına o görüşmeye atıfta bulunarak tepki gösterdi.
Bu saatten sonra kimse milletimize vatan, millet, beka tiratları atmaya kalkmasın. Biz bu ülkenin gerçek milliyetçileriyiz.
Ekrem İmamoğlu'nun Y S K üyelerine hakaret iddiasıyla hakim karşısına çıkacağı davada vardı gündeminde. otuz bir Martçılardan olmayacağız dedi, sandık mesajı verdi.
Biz Türkiye'yi hakkıyla yönetmeye talibiz. Önümüzdeki seçim işte bunun seçimidir. Umudunuzu saklayın çünkü çok az kaldı.
İYİ Parti il başkanlarının on dört Kasım'da imza toplayarak Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı olmasını isteyecekleri iddiasıysa kulisleri hareketlendirdi.
Basın kanununa tepki göstermiş, yanında getirdiği çekiçle meclis kürsüsünde cep telefonunu parçalamıştı. C H P milletvekili Burak Erbay'a kötü haber geldi. Kürsüye zarar verdiği gerekçesiyle kendisine on bin liralık fatura kesildi.
Buyurun arkadaşlar. Eğer buradaki yasa meclisten geçer ise arkadaşlar bu telefonlarınızı artık bu şekilde kırıp atabilirsiniz genç kardeşlerim.
Meclis Genel Kurulu çekiçli protestoya sahne olmuş, C H P'li Burak Erbay basın kanununa tepki için kürsüde cep telefonunu böyle parçalamıştı.
Bu şekilde kırıp atabilirsiniz genç kardeşlerim. Kullanmanıza gerek kalmayacak.
Genel kurula çekiçle girilebilir mi?
Sakin olun arkadaşlar, sakin olun.
C H P'li vekile meclis kürsüsünde çekiçle telefonunu kırdığı sırada kürsüye zarar verdiği iddiasıyla on bin liralık fatura kesildi. Çekiçli protestoyla tepkilerin odağına yerleşen Burak Erbay ise kararın dayanaksız olduğunu söyledi. Telefonun altına mermer ve sünger koyduğunu belirtti. Kürsüye zarar vermediğini savundu.
Bu şekilde kırıp atabilirsiniz genç kardeşlerim.
Bilirkişi olarak bir marangozdan imza alındığını belirten Erbay karara itiraz etmeye hazırlanıyor.
Kullanmanıza gerek kalmayacak.
Asgari ücret artışı ne kadar olacak? Milyonlar Aralık ayında belli olacak o rakamı merakla beklerken Çalışma Bakanlığı zam hesabı için düğmeye bastı. Asgari ücret ne kadar olmalı diye anket çalışması başlattı değerli izleyenler. İşveren kesimi temsilcileri de Bakan Vedat Bilgin'le bir araya geldi.
sekiz bini, sekiz bin beş yüz bu civarlarda, hatta dokuz bin olmalı.
Bir ailenin geçinebileceği kadar olmalı.
Ondan aşağısı kurtarmaz. on lira bile kurtarmaz. Tabii canım.
Gözler Aralık ayına çevrildi, zaman daraldı. Milyonlarca kişinin merak ettiği rakamın belirlenmesi öncesi iktidar beklentileri öğrenmek için harekete geçti. Türkiye İşveren Sendikası bugün Bakan Vedat Bilgin'i ziyaret etti.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı düğmeye bastı. iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücret ne kadar olmalı sorusunu işçi, işveren ve kamuoyuna yöneltmek üzere anket çalışması yapılıyor.
Asgari ücret arttıkça aynı zamanda fiyatlar da zamlanıyor. Ben hem öğrenciyim hem de çalışıyorum. Aldığım ücret zaten çok düşük.
Minimumda şu anda on bir bin falan olmalı. Çünkü çalıştığımızın hakkını zaten alamıyoruz.
Artan enflasyon bütçeleri zorlarken çalışan en az yüzde elli zam istiyor. Ama sadece onların beklentisi alınmayacak. Küçük, orta ve büyük ölçekli işletmeleri de kapsayacak anket çalışması. Yani işverene de sorulacak. İşveren kesimi kendi üzerinde ilave yük oluşmaması talebini de iletti bakana.
Maliyetlerimiz arttığı için onu mecbur yüz işçiden elli işçi çalıştırmamız gerekir. Çünkü o da bize bir külfettir. Devletin bize bir herhangi bir yardımı, bir kira desteği de yok.
Asgari ücret verildiğinde ve bu ücret yükseldiğinde işverenin de cebinden daha fazla para çıkıyor.
iki bin yirmi üç yılında geçerli olacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında anket sonuçları önce komisyonla ardından da kamuoyuyla paylaşılacak.
Hiçbir şey zamlanmasın, asgari ücret de zamlanmasın. Biz bunu istiyoruz.
Milyonlarca kişiyi ilgilendiren E Y T düzenlemesinde son viraja girildi. Çalışmalar tamamlanıp düzenlemenin önümüzdeki ay yasalaşması beklenirken yaş ve maaş hesabı ile ilgili yeni formüllerde konuşulmaya başlandı.
Primimiz de oldu, günümüz de oldu, yılımız da oldu. Bekliyoruz bakalım.
Bu yaşlarla ilgili birkaç yaş gibi bir geriye çekilme bekleniyor.
Milyonlarca çalışan E Y T düzenlemesini bekliyor. Aralık ayı işaret edilmişti. Ancak şimdiden kulislerde bazı formüller konuşulmaya başlandı bile.
yirmi dört sıfır beş bin dokuz yüz seksen sekiz ile yirmi üç on bir seksen dokuz arası yirmi beş yıl sigortalılık, elli yaş formülü. Burada ne olabilir? Yine prim düşebilir. Yaş geriye çekilebilir. Bu şekilde bir iyileştirme tablo baz alınarak tabii ki yapılabilir.
doksan beş girişim var. Ee, ama o sayılmıyor. iki bin birde prim yattığı için iki bin birden sonra emekliliğe takılıyorum. O da altmış beş yaşına tekamül ediyor. Şu anda yaşım kırk iki. Herhalde bir beş sene daha böyle çalışabilirim. Ondan sonra bilmiyorum çalışır mıyım?
E Y T düzenlemesinde son viraja girildi. Düzenleme sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı çalışmaya başlayanları kapsayacak. Eksik prime borçlanma imkanı getirilmesi gündemde. Staj süresini sigorta süresine saydırmak isteyenlere ise kötü haber geldi.
Çırak ve stajyerlerin sigorta başlangıçları burada baz alınmayacak.
Yasal açıdan yardımcı olurlarsa iyi olur.
Peki E Y T'liler için nasıl bir maaş hesaplaması yapılacak? İşte bunun için de üç farklı formül üzerinde duruluyor.
iki bin yılına kadar ayrı bir hesaplama, iki bin iki bin sekiz arası farklı bir hesaplama ve iki bin sekiz sonrası yine farklı bir hesaplama bekleniyor.
Önemli olan maaşın ne çıkacağı. Çünkü o parayla da yaklaşık Allah uzun ömür verirse yirmi yirmi beş yıl yaşayacak insanlar.
Yani herkese farklı emekli aylıkları ortaya çıkacak. Çünkü dönem ayrı ayrı hesaplanıp tüm kazançlar dikkate alınacak.
Ekmek aptal toplumların gıda maddesidir demiş, gözaltına alınmıştı. O skandal açıklama sonrası Ekmek Üreticileri Sendikası Bakanı Cihan Kolivar tutuklanırken bakın ifadesinde kendini nasıl savundu.
Ekmek aptal toplumların temel gıda maddesidir.
Sözlerim yanlış anlaşıldı dedi. Türk toplumuna hakaret etmediğini savundu. Türk milletini ve devletini aşağıladığı iddiasıyla hakkında soruşturma başlatılan sendika başkanı tutuklandı. Ekmek Üreticileri Sendikası Başkanı Cihan Kolivar'ın o skandal sözleri büyük tepki çekmiş, canlı yayında yaptığı açıklama sonrası Kolivar gözaltına alınmıştı.
Kişi başı tüketim iki yüz on kilo ekmeğe temel gıda maddesi sayıyorsunuz ki ben öyle saymıyorum. Ekmek aptal toplumların temel gıda maddesidir.
Avukatı geçmiş tarihli tweetleri sebebiyle sendika başkanının dosyasına Cumhurbaşkanı'na hakaretten de soruşturma eklendiğini belirtti. Tutuklamanınsa bu gerekçeyle gerçekleştiğini söyledi. Ekmeğe zam tartışmasına son noktayı ise Türkiye Fırıncılar Federasyonu koydu.
Ekmek Aralık ayında yedi buçuk lira olacak açıklaması da tamamen gerçek dışıdır.
Federasyon Başkanı Halil Balcı Aralık ayında da ekmeği beş liradan tüketeceğiz dedi.
Aksaray'da ekipler şüpheli bir aracı çevirip aramak istedi. Sürücü kaçtı, bekçiler ara sokaklarda onu kovaladı. Ruhsatsız silah taşıyan arkadaşı ise pişkinliğin sınırlarını bakın nasıl zorladı.
Çekiçten. Çekiçten bak. Çek ağzını kırarım bak ya. Dişlerini dökerim. Çekil oğlum şunu.
Bağırdı, tehditler savurdu. Yanındaki ruhsatsız silah ve uyuşturucuya saçma sapan bir bahane uydurdu.
Adam beni vursun mu ya?
Bağırma.
Ya bağırmasını bırakın ya.
Dün akşam Aksaray'da denetim vardı. Ekipler şüpheli otomobile dur ihtarı yaptı. Araç durdu ama sürücü inip kaçmaya başladı. Bekçiler dakikalarca onu ara sokaklarda, apartman bahçelerinde kovaladı. Araçta bir kişi daha vardı. Üzerinden ruhsatsız silah ve uyuşturucu çıkmıştı.
Dört senede çıktı abi ya. Adam beni vursun mu ya?
Pişkinlikte sınırları zorladı, ekipleri suçladı.
Ben vurulduktan sonra geliyorsunuz.
Sonra da olay yerine gelen arkadaşına sardı.
Çekiçten. Çekiçten bak. Çek ağzını kırarım bak ya. Dişlerini dökerim. Çekil oğlum şunu.
Kaçan sürücü kısa sürede yakalandı. Yaralama suçundan arandığı anlaşıldı. O da maganda yoldaşı da gözaltına alındı.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum, adını duydukça ağlıyormuşum. Ünlü türkücü Ferman Toprak'ın içi tam da türküsündeki gibi kan ağlıyor değerli izleyenler. İddiasına göre aile gibiydik dediği adam onu milyonlarca lira dolandırdı. Arkasına bile bakmadan kaçıp kayıplara karıştı.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum.
Biz hep haberlerde izlerdik, gülerdik. Ya mahallenin dövizcisi işte dolandırıcı. Velhasıl bizim de başımıza geldi bu.
Deli diyorlarmış benim halime.
Benim altmış iki bin dolar, eşimin bir milyon T L. Tabii bu konuyla alakalı çok mağdur var.
Ünlü türkücü Ferman Toprak ve eşi yıllardır evlerine girip çıkan aile dostları tarafından iddiaya göre dolandırıldı. Milyonlarca lira para kaptırdı.
Bunu yapan bizim on beş yıllık aile dostumuz, canımız ciğerimiz dediğimiz, çocuklarında çocuğumuz dediğimiz, sonuna kadar güvendiğimiz bir dostumuzdu.
Her şey dostum dediği adamın paranızı getirin değerine değer katayım demesiyle başladı.
yüz bin dolar verdik biz aile olarak, evet.
sekiz yüz elli bin dolar artı iki yüz kırk bin dolar artı iki milyon sekiz yüz bin T L. on yıllık dostumuz.
Düşünemedik yani, hem bu kadar mal varlığı olan birinin hem de bu kadar sevdiğimiz aile olarak görüştüğümüz birinin böyle bir şey yapacağını.
Ama yaptı. İddiaya göre aldığı paralarla kayıplara karıştı.
Bizim altı buçuk milyon, tek biz değiliz. Bizim arkamızda on kişiden fazla var. Herkes arabasını, evini satıp da verdi.
Burada görmüş olduğunuz on kişiden neredeyse iki buçuk milyon dolar para alıp bir daha da telefonlarına çıkmadı.
Ünlü türkücü diğer mağdurlarla birlikte soluğu savcılıkta aldı, döviz bürosu sahibinden şikayetçi oldu.
Hayatı tesbih yapmışım.
Hırsızlar girdikleri adreslerde nasıl iş bölümü yapar? Çekmeceleri, dolapları nasıl arar, tarar? Bilmiyorum bu soruları hiç merak ettiniz mi, ancak yanıtları şu an izleyeceğiniz haberimizde. Çünkü üç kişilik bir çete iş başındayken kameranın kayda aldıklarını bilmeden nasıl iş bölümü yapmışlar. İzliyoruz.
Yatak odası, salon, dolap, çekmece hepsi didik didik tarandı. Üç kişilik çete yükte hafif, pahada ağır bulduğunu çaldı. Muğla'nın Marmaris ilçesindeki eve giren hırsızlar hem planlı hem de çok hızlıydı. Biri diğerine komut verdi. Ben bununla uğraşırken sen de şuraya bak demeye getirdi. Ardından ikisi aynı anda iki farklı komodini boşaltıverdi. Orada işi biten hırsız salondaki suç ortağının yanına gitti. İkili el feneriyle dolaptaki gümüşleri boşalttı. Sehpa, T V ünitesi hiçbiri atlanmadı. Sonunda soygun noktalandı. Görünüşte başarılıydı ama evdeki kameraları hesaba katmamışlardı. Üç evden üç yüz seksen bir bin liralık para ve ziynet eşyası çalan hırsızlar kısa sürede yakalandı. Tutuklanıp cezaevine yollandı.
Vızır vızır akan trafiğin ortasına daldı. Tehlikeye aldırmadan dakikalarca göbek attı. Trafikte seyir halindeki araçların önüne atlayan adam hem kendi hem de diğer sürücülerin canını bakın nasıl hiçe saydı.
Ankara havası oynadı. Halay başıymış gibi davrandı. Akan trafiğe aldırmadı. Yolun ortasında dakikalarca göbek attı. Başkentin en işlek bulvarlarından birinde kaydedildi görüntüler. Üstelik en yoğun saatte trafikte ilerleyenler de görenler de şaştı kaldı. Araçların arasına girdi. Hızını alamadı, otobüsün önüne atladı. O hayatını hiçe sayarken bir cep telefonu da an be an kayıttaydı.
Güngören'de bir kasap ürünlerine zam değil indirim yaptı. Haber alanlar da soluğu dükkanda aldı. Erken davrananlar kazandı. Gecikenlere ise bir şey kalmadı.
Yüze düşmüş, kırk elli lira farkı var. Bir buçuk saatten beri bekliyorum.
Kimi ucuz kıyma, kimi but için sıra bekledi. Sıraya erken girenler bitmeden yetişti.
yedide sıra vardı.
Ne alacaksınız?
Bu tarafım zayıf.
Malum et fiyatları, tavuk fiyatları aldı başını gidiyor. Güngören'deki bir kasap da her bütçeye, herkese uygun bir kampanya yapmak istedi ve fiyatları yüzde kırk indirdi.
Bonfile, kıyma, kuşbaşı hepsi sofraların baş tacı ama zamlar sevenleri ayırdı.
Her şey çok pahalı. Alamayan insana da düşürmek lazım.
Alamayan kalmasın diye bir kasap kilosu yüz kırk sekiz lira olan kıymayı doksan dokuza, tavuk butunu da kırk beşten yirmi üç liraya düşürünce vatandaş da soluğu kuyrukta aldı.
Ayda bir kere yapıyoruz indirimimizi. Çok yoğun bir talep var.
İçimize ne gelirse onu alacağız.
Bakın kuyruğun başı var, sonu yok. İndirimli ürünleri almak isteyenler sabah saatlerinde kuyruğa girdi ve şu anda da sıra bekliyorlar. Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar çok güzel. Ayda bir oluyor.
İndirim olunca gelip alıyoruz işte böyle.
Vatandaş ne yapsın? Çaresi var mı?
Takip ediyoruz. Her ay düzenli olarak alıyoruz.
Yine bizler alabiliyoruz çok şükür ama hiç alamayan insanlar var.
Yetişen aldı, yetişemeyen bir sonraki kampanyayı beklemeye başladı.
Günün en ilginç haberiyle devam ediyoruz şimdi değerli izleyenler. Rus turist kafilesi İspanya'nın başkenti Madrid'e gitme niyetiyle Moskova'dan uçağa bindi ama acentanın hatası nedeniyle gözlerini Mardin'de açtılar. Rotası şaşan turistler neyse ki Mardin'den memnun kaldı.
Niyetleri Madrid'e gitmekti, kısmetleri Mardin oldu. Acentanın hatası Rus turistleri şaşkına çevirdi.
Acentacı yanlışlıkla Madrid yerine Mardin yazıyor ve turistlerimiz Mardin'e geliyorlar. Tabii Mardin'e indikleri zaman da şaşırıyorlar.
Aa, doğrudur.
İyi yapmışlar karıştırarak o zaman. Gelmeye değer bir yer çünkü.
Burası Madrid'den daha güzel. Mardin Madrid'den daha güzel.
beş bin kilometrelik rota hatası birkaç harfin yerinin karıştırılmasıyla oldu. İspanya'nın başkenti Madrid'e gitme niyetiyle Moskova'dan uçağa binen Rus turist kafilesi gözünü Mardin'de açtı. Neyse ki Mezopotamya'nın eşsiz güzelliğini görünce karışıklıktan memnun oldular.
Şehrin güzelliğini görünce çok mutlu oluyorlar, çok keyif alıyorlar. E, gerekli bütün misafirperverliği gösterip.
İyi ki buraya gelmiş yani. Madrid'de ne yapacaklar? Türkiye'nin Madrid'i de Mardin yani.
Üstelik Rusya'daki turizm acentası aynı hatayı bir değil iki kez yaptı.
İlginçtir. Aradan on gün daha geçti. Yine acenta aynı hatayı yaptı. Bu sefer üç tane daha turisti yanlışlıkla Madrid yerine yine Mardin'e gönderdiler.
Her iki kafile de Mardin'den tekrar geleceğiz diye söz vererek ayrıldı.
Mangaldaki etin kokusunu aldı, yemeğe ortak olmak için yanlarına gitti. Piknikçiler davetsiz misafiri kaçırmak için ellerinden geleni yaptı. Elbette galip gelmeleri imkansızdı.
Hadi koca oğlum git. Git oğlum.
Tabure, sandalye hiçbiri fayda etmedi. Ayının fendi piknikçileri yendi. Bitlis'te karnı acıkan boz ayılar son günlerde Nemrut Krater Gölü çevresine dadanmıştı. Akşam mangalın üstündeki etin kokusu etrafa yayılınca vahşi hayvanlar soluğu yanlarında aldı. Piknikçiler korktu, oturdukları sandalye ve tabureleri ellerine alıp ayıyı geri göndermeye çalıştı. Onlar kararlı, vahşi hayvan ısrarcıydı.
Hadi git. Koş. Koş git. Koş git. Koş git.
Elektroşoklu müdahale de işe yaramadı. Sonunda korkup kaçan piknikçiler oldu. Ayı onlardan arta kalanlarla avundu.
Kars, Ardahan ve Iğdır'ın meşhur lezzetleri, eğlenceleri hepsi tanıtım günleri için İstanbul'a geldi. En büyük ilgiyi de Kaz Güzeli yarışması çekti.
Çok eğleniyorum, çok güzel, çok mutluyum şu an.
Ketemiz, yufkamız, helvamız, mafişimiz.
Meşhur kazeti, kete, gravyer peyniri. Kars, Ardahan ve Iğdır'ın tüm lezzetleri İstanbul'a geldi.
Bunlar olmasa sofraya oturulmaz.
Balımız tamamen organik bal.
Enfes yöresel lezzetlerinin başında kaz eti geliyor. Burada da her standta işte bu kaz etlerini görmek mümkün.
Genelde butlarını tercih ediyorlar. Doyurucu bulgur pilavıyla veriyoruz.
Bu kazların en güzelini nasıl anlıyorsunuz? Hangi kriterlere göre değerlendiriyorsunuz?
Görünüşüne göre değerlendirme yapıyorum. Benim favorim şu kaz oluyor. Çok yürümüş köy kazı. Onun eti daha sert, daha güzel olur.
Bir de böyle mutlu olanları, onun eti daha güzel oluyor. Benim favorim bu.
Kahveli olan mı?
Evet.
Eğer kaz güzeli diyorsak benim de favorim şu kırmızı ibiği kırmızı olan.
Jürinin kafası karışmış durumda. Çünkü kazların birbirinden güzel yetenekleri ve özellikleri var. Demek ki kaz deyip geçmemek lazım. Bakalım bu yarışmanın birincisi hangi kaz olacak?
Beyaz diyorum ben. Hayır, ben de beyaz demiştim. Bu daha güzel diye.
Oy çokluğuyla kaz güzeli, bakın ibibiğinde kırmızı bir leke olan bu gri kaz kazandı. Aşıklar geleneğinin en tatlı atışması yapılıyor şu anda. Show T V'ye de bir beste yaptılar.
Show T V var aramızda, Show T V var aramızda.
Çok anlamlı, çok derinden şiirler okudular bize de. Çok beğendik.
Mezara kadar değil, pazara kadar buradayız İstanbullular. Sizi bekliyoruz.
Ve beklenen an geldi. Siyah altın zeytinin hasadı başladı. Show Haber o heyecanı Gemlik'te tam da yerinde ortak oldu.
Zeytinlerimizi toplamaya başladık. Rekoltemiz gayet iyi.
Yaygıları seriyoruz ilk önce. Sonra üstüne çıkıp sıyırıyoruz zeytinleri aşağı doğru.
Bu yıl çok güzel. İri iri zeytinler var. Gerçekten Gemlik bir altındır.
Türkiye'nin dört bir yanında kahvaltı sofralarını süslüyor. Aynı zamanda çayın, simidin yanında da afiyetle yeniyor.
Dolu, bu sene de dolu. Boş değil ağaçlar.
Gemlik'te tatlı bir telaş var çünkü hasat başladı. Nasıl gidiyor hasat?
Güzel gidiyor. İyi gidiyor. Bu sene güzel zeytinimiz gene.
Türkiye zeytine doyacak mı?
Doyacak. sekiz saat çalışıyoruz günde.
Zeytin mesaisinde gün sonuna geldik. Şimdi hasat yapılan o zeytinler işte dökülüyor. Gerçekten taze taze ve hem de iri iri.
Kırıcı. Yani zeytini kırıyor.
Sofralarda yemeklerimize ve salatalarımıza o güzel tadı veren zeytinyağının yolculuğu işte burada son buluyor. İyice ezilen ve hamur haline getirilen zeytinin yağı çıkarılıyor.
Kırdıktan sonra biz isimlere göre gözlere gönderiyoruz.
Hatay Altınözü Zeytin Festivali'nde de hasat yarışmalar ve konserlerle yapıldı. Doyasıya eğlenildi.
Hani ben de başlayan başkasında kolay kolay.
Yarın on Kasım değerli izleyenler, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumduğu odası onarımdaydı. yetmiş bir numaralı o oda on Kasım'a hazır hale getirildi.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni.
Onarıldığı için de çok mutluyum. Duygulandım.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tam seksen dört yıl önce saatler dokuzu beş geçeyi gösterdiğinde işte burada yetmiş bir nolu odasında hayata gözlerini yummuştu.
Dolmabahçe Sarayı'nda o odada aylar süren onarım çalışması bitti. on Kasım'a hazır hale getirildi.
Ulu Önderimizin nefes aldığı yerlerde gezdikçe, soluduğu havayı soludukça mutlu oluyoruz.
üç ay önce bakım ve onarım gerçekleşen bu odada duvar yüzeyleri temizlendi.
Cibinlik kuru temizleme yöntemiyle eski haline döndürüldü.
İnsanın tüyleri diken diken oluyor. Hani ecdada duyulan saygı bizi daha memnun ediyor.
Odanın parkelerinde de bakın cila işlemi uygulandı.
Türkiye yarın on Kasım'da Dolmabahçe Sarayı'na atasına koşacak. Saygıyla, minnetle, yüreğinde derin bir özlemle ölüm yıl dönümünde onu anacak.
Değerli izleyenler, bu akşam da bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte gelişmeleri sizlere aktarmak üzere karşınızda olmayı umuyoruz. Hoşçakalın.